Bakın toplamda sadece yüz liramız var, tamam mı? Bu paraya ne alabiliyorsanız alın. Bir kuruş fazla yok ona göre.
Ya baba beş kişi yüz liraya ne alabilir ki?
Beni örnek al oğlum. İki gram maaşı nasıl ev geçindiriyorum ben? Ha?
Osman marka kaşar, İbrahim abi marka ketçaplar, Kamuran marka sütüle.
Ya marka mı kahveden arkadaşlar mı belli değil ha.
Evet. Şimdi herkes dağılabilir. Bir saat sonra tekrar aynı noktada buluşuyoruz, tamam mı?
Ayol niye bir saat? Benim bir bluz denemem üç iş günü sürüyor.
Bir saate aşarsak hepinizi karnı acıkır. Bir şeyler yemek istersiniz. E buna benim kalbim dayanamaz.
Ya baba iki hamburgerin lafını mı yapıyorsun?
Ne? İki tane mi? Uzatmayın hadi uzatmayın. Üç, iki, bir, süreniz başladı. Hadi yallah.
Anne be şuna bir bakayım. <gasps> Ay ne güzel bir takım.
Ya anneciğim hadi gidelim artık, işimiz gücümüz var bak.
Ay bu benim olmalı.
Ay ne kadar güzelmiş.
Tabaklara bak, tabaklara bak.
Çıldırdık! İşte yüzde elli indirdim. Koşun! Oha! Yüzde yüz indirdim. Hayda! Ah, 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 ah.
Çabuk çabuk güvenliği çağırın.
Fabrikadan halka. Oh yeah! Come on baby. Ee, Kadri Bey, size göstermek istediğim bir şey var.
Neymiş o?
Ya şuna bir baksana. Sence bu sivilce mi sihir mi?
Ee, kaşınıyor mu?
Yani arada.
Önemli değil ya. Kaşınma, geçer.
Ha neyse. Gelin size başka bir şey göstereceğim. Buyurun efendim. Uzun çalışmalar sonunda ürettiğimiz bu müzik sayesinde dişi farelerin bilinçaltına subliminal mesaj göndermeyi başardık.
Süpmarimar ha? <laughs> Güzel.
Subliminal efendim. Bakın şimdi sıradan bir dişi fareyi mağazaya yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi mal mal takılıyor. Fakat müziği verdiğimiz anda faremiz hipnoz oluyor ve deli gibi alışveriş yapmaya başlıyor. Hepsi verdiğimiz bu cool hissetme müziği sayesinde.
Sen bir dahisin ve dahi anlamındaki de ayrı yazılır. Hemen bu müziği A V M'de yayınlayın.
Yalnız efendim henüz insanlar üzerinde test edemedik. Eda Taşpınar'da denedik sadece, onda da bir değişiklik olmadı. Zaten öyleymiş.
Sana ne diyorsam hemen onu yap. <laughs> Çok zengin olacağız, çok. Değil mi Feridun?
Ha, aynen abi. <laughs> Ovuştur ovuştur. <laughs> Yıldız nasıl oldu kız?
<laughs> Anneanne Lady Gaga aradı.
Ne oluyor lan?
Kıyafetlerini geri istiyormuş.
Çok konuşma sarı. Sıçarım gagana da lady'ne de.
Ya anne boş ver. Başka bir şey bakalım sana.
Eh, benim de içime sinmemişti. Bu yaştan sonra M T V ödülü alacak değilim ya.
Ya anne ben şu eteği de çok beğendim.
Olmaz kızım. Babanızın verdiği para bitti.
Ay, çok pahalıymış bu da ya.
Ya, Ay, bunu almalıyım. Bakar mısınız? Bunun bir boy büyüğü var mı?
Var.
Bir boy küçüğü var mı?
O da var.
Ay, bu boyu var mı?
Elinizde var.
Tamam. Hepsini alıyorum. Paket yap evde giyeceğim.
İhtiyacım yok. Ama yine de almalıyım. Çünkü on dokuz doksan. yirmi lira değil.
Hepsi benim olmalı. Hepsi. İvana Sert'ten neyim eksik?
Eh, çekil kadın. Bizimle değilsin.
Ra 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 ra. Hepsini alacağım ben, hepsini alacağım ben.
Hastayım sana.
Hanımefendi, kredi kartınızda yeterli bakiyeniz yokmuş.
Nasıl olur? Daha kara listeye girmedim ki.
Başka türlü ödemezseniz ürün almanıza izin veremem.
Ah, olamaz. Ah! Al diyetini. Ver döpiyesimi. Ver.
<laughs> Buyurun hanımefendi.
Ay, iyi ki kolsuz almışım.
Hanımefendi, ödemeyi nasıl yapacaksınız?
Aha, bununla.
Nazmiye! Ne yapıyorsun be kadın? Peluş oyuncak mıyım lan ben? İndir aşağı diyorum. İş almasak kaçı olur?
Ha, oğlum ne yapıyor bunlar? Bedava mı dağıtıyorlar?
Abi çok iyi ya. Hakikaten oğlum çok iyi ya. Millet çıldırmış abi, çok iyi ya.
Uy, çekil lan koruncu. Uy, lan zor kurtuldum karıların arasında.
Aa, Gültekin Hoca. Hocam sınav kağıtlarını okudunuz mu?
He, okudum okudum. Dün gece okudum. Nazmiye! Tuvalet kağıdı nerede kadın?
Sıçtığın yere bak, sıçtığın yere.
Bakıyorum göremiyorum. Neyse şuna sileyim. Zaten bir boka benzemiyordu. Salak herif. <laughs> Avokado yazmış bir de. <laughs>
Ee, peki nasıl Kazım hocam? Gidiş yolundan puan verdiniz mi?
Verdim verdim. Yokluktan gidiyor işte.
Nasıl?
Aa, bunlar anneler değil mi? Ne olmuş be bunlara?
Sormayın Sabri Bey. Hepsi bir değişik oldu a**ına koyayım. Yeni gelinin <laughs> sarılması gibi alışveriş yapıyorlar.
Ben bunlara yirmi lira verdim. Bu kadar şeyi nasıl aldılar?
Kredi kartı.
Kredi kartı. Allah! Ocağıma incir ağacı dikiyorlar. Gültekin Bey, siz de polisi arayın. O polisi arayın, bir şeyler yapsınlar.
Ya benim de kontörüm bitmiş, görüyor musun? Hay Allah. Zeki oğlum telefonunu bir de polisi arayalım.
Ya merak etmeyin hocam, polisi aramak ücretsiz.
Yapma ya. E ben de hep çaldırıp kapatıyorum boşu boşuna. Alo. Polis mi? Kontör gitmiyor değil mi?
Yıldız, ne yapıyorsun? Kendinize gelin, kendinize gelin.
Etiketin yarısı.
Sezon sonu indirimi.
İkincisi yüzde elli.
Ya, ya yapmayın Allah'ını seversen yapmayın ya. Allah'ım, Allah'ım bir kadını alışverişten uzak tutmak, Hakan Hepcan'ı Vahime'den uzak tutmak kadar zormuş be.
yedi saniye mi var? Allah'ım ne yapacağız? Çabuk bir şeyler yapalım.
Eyvah, ne bok yiyeceğiz, şunu on beş saniye yapamaz mıyız?
Hakan götüme benze çabuk.
Emniyeti çaldırıp kapatan birinden aldığımız habere göre içeride büyük bir kaos varmış. Çatıdan girip bütün A V M'yi kontrol altına alacaksınız. Çabuk olun hadi.
Hadi, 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 hadi. Taktiksel savunma pozisyonuna alın.
Hop, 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 hop. Power Rangers.
Power Rangers ne lan?
Yat yere, yat, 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 yat yere. Herkes elindeki kıyafetleri yere bıraksın.
Benim olacaksın.
Nasıl ya?
Abi çok iyi ya.
Yürü git lan sen de.
Çok iyi değil mi?
Ya Yıldız Allah'ını seversen dinle be kadın. Ulan, ulan fino gibi yapıştım kaldım ben. Bak Yıldız, böyle para harcayarak mutlu olamazsın. Evde ne güzel kendi kendine eğlenip mutlu olduğun zamanları hatırla ha. Bak Yıldız'cığım, o dergileri okuduğun zamanları düşün ha. Oradaki tariflerle ne kadar güzel yemekler yapardın bize. Bir sürü pratik bilgiler öğrenirdin. Mutfakta şov yapardın be şov. Dürdane denen armut bile kıskanırdı seni. Ya ben bile çatal bıçak kullanmayı oradan öğrenmiştim, hatırlasana. Yalvarırım, yalvarırım kendine gel be kadın. Ya da kredi kartımı ver, kendine gelmesen de olur.
Baba ne yapıyorsun?
Koala taklidi yapıyorum. Ulan ne yapacağım? Yuvamın yıkılmasını engelliyorum.
Baba kendilerinde değiller, ne yapsam boş. Polisler de bir işe yaramadı zaten. Bütün gelen çevik kuvvet kadınlardan oluşuyor.
Eyvah! Şimdi yan bastık desenize.
Hoparlörden gelen müzik yüzünden bütün kadınlar delirdi. Hükümet de ekonomiyi canlandırmasını istediği için kadın polisler yolladı. Olaya müdahale etmek istemiyor. Anlamadınız mı?
Apollo ha?
Apollo değil baba, hoparlör. A V M'nin güvenlik odasını bulup müziği kesersek bütün kadınları eski haline getirebiliriz.
Ee, nasıl yapacağız?
Kadınlar çiçektir. Çiçekler su ister.
Hayır, madem gözükmeyeceğiydi ne diye jartiyer giydirdiniz lan bana? Bir garip oldum lan.
Allah'ım, Allah'ım. Yahu ben yeteneksizsinize katıldığımdan beri kendimi bu kadar rezil hissetmemiştim ha.
Buyurun Sabri Bey, sahne sizin.
Evet Sabri. Otur oğlum, otur. Aferin oğlum. Pati ver şimdi. Ver bakayım. Ah, aslan oğlum benim. Şimdi de ölü taklidi yap bakayım. He? Bravo Sabri, bravo. Bu bisküviyi hak ettin.
Ay çok tatlı, yerim ben bunu ya.
Buyurun bayanlar, neye bakmıştınız?
Ay, üniformalı erkekliğe bayılırım ben.
Ben de kıllı kadınlara bayılırım.
Sana demedik babam.
Üniformaysa bizde de üniforma yani.
Ay, ay çocuklar biz yolumuzu kaybettik. Tuvaleti arıyorduk. Sonra siz karşımıza çıkıverdiniz. <laughs> Aşk tesadüfleri sever, değil mi? <laughs> Ay ne kadar şekersiniz. <laughs> Değil mi kız Naloş?
He, evet evet. Ne güzel karıyız ya, değil mi?
Ne alaka lan?
Ah, ah. Bizim gibi karılar az kaldı bu memlekette. Kadir kıymet bilinmiyor artık.
Vallahi sizin gibi kadınlar kalıyorsa kalmasın daha iyi.
Senin am...
Koyarım lan, ne diyorsun Dürzi? Oh, yani ne kadar şakacısınız. Ben şakalı erkeklere bayılırım.
Zeki bu iyice saçmalamaya başladı. Sen çaktırmadan kontrol odasına git. Hadi hadi.
Bakın tuvalet hemen ileride solda.
Bize eşlik etmez miydiniz delikanlılar?
Oha, çüş lan.
Ay, donum gözükmedi değil mi? Neyse, herkes ellerini havaya kaldırsın çabuk. Yoksa bu el bombası hepimizin sonu olur.
Atın ölümü arpadan olsun yavrum.
Bak lan zevzekli. Hepinizin ne yaptığını biliyorum. Sizi pis kapitalist uşakla. Anamın bacımın parasını çalarsınız ha?
Biz bir şey yapmıyoruz gördüğün gibi. Herkes kendi hür iradesiyle harcıyor parasını.
Ya tabii. Bütün bu süpmarimar oyunlarınız sona erdi artık.
Aa, bak o da süpmarimar dedi, gördün mü?
Hayır efendim, subliminal.
Çok konuşmayın, geç içiyor ya. Sen üniformalı çabuk müziği kes.
Benden bahsediyor, benden, sen üzerine alınma.
Ya de git lan. Sapık mıdır ne de Allah Allah.
Vallahi bir kere öpmeden hayatta bırakmam.
Lan bak. Ay imdat.
Dur sultanım dur, sen de istiyorsun bunu biliyorum.
Lan ben kadın falan değilim, bir git.
Anam bu nasıl karı lan?
Oyuncak bu. Çabuk yakalayın.
İmdat, yardım edin.
Aa, bakın bakın Hakkı Bulu.
Ha, hani nerede?
Gültekin Bey yürüyün hadi.
Ne hoş iyiydi be. Gültekin değil mi lan?
Kimsiniz siz be? Biz mi? Biz senin bildiğin karılardan değiliz.
Tüh bismillah. Ne oldu lan bize?
Kredi kartım. Kredi kartımdan dumanlar çıkıyor anne.
Ay ne güzel ya. Cennette gibiydim.
Babanız kredi kartını görünce hepimizi cennete yollayacak kızım, merak etme.
Ne yani şimdi bitti mi?
Evet öyle gözüküyor baba.
Nazmiye beni göremezse öldürür vallahi, ben aşağı iniyorum. Ulan bu cert yerde iyicene götüme girdi ha.